Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Haziran Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün artık bayram tatili sebebiyle yarım gün borsamızda işlem yapıldı. Bundan dolayı da düşük bir işlem hacmiyle kapattık. BIST 100 endeksinde işlem hacmi 28 milyar TL oldu ve endekste günü %0.12 yükselişte tamamladı arkadaşlar. Banka endeksi bugün %0.21 değer kaybetti. Şimdi bugün açıklanan bir bilanço var arkadaşlar. Martı Gayrimenkul. Burada rekor bir kar açıkladı şirket. Önce finansalları sizlerle paylaşacağım. Martı Gayrimenkul'ün burada cari dönem arkadaşlar 01.04.2024 ile 31 Mart 2025 dönemi. Bu dönemde Martı Gayrimenkul'ün net karı 2 milyar 344 milyon TL oldu. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 2.3 milyar net karı var. Bir önceki yıl ise aynı dönemde bir önceki yıl 1.2 milyarmış net karı. Bu Martı Gayrimenkul'ün arkadaşlar yıllıkta açıklamış olduğu net kar rakamı, yani 2 milyar 344 milyon TL net kar rakamı şirketin bu zamana kadar açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamı oldu. Çeyreklik bazda da 1 milyar 184 milyon net karı var. Yani çeyreklik bazda baktığımızda da rekor, yani bu zamana kadar çeyreklik bazda açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamını açıkladı. Burada esas faaliyet karı da 2.6 milyar. Bir önceki dönemde esas faaliyet karı 1.4 milyarmış. Esas faaliyet karı da oldukça iyi geldi. Ve yine bilançosunda öz kaynakları 8.9 milyar oldu. Bir önceki bilançoda 8.8 milyardı öz kaynakları. Bir yıl önce de öz kaynakları 7.3 milyarmış. 7.3 milyardan 8.9 milyara bir öz kaynağını getirmiş. Evet, güzel bir kar açıkladı. Şöyle grafiğini de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Martı Gayrimenkul bugün %2.7 yükselişte kapatmış. Ve hissenin bulunduğu seviyeler şu anda 2023'ün başındaki fiyatlarında. 2023 şu anda 2025 Mayıs desek 2,5 yıl önceki hisse seviyelerinde arkadaşlar. Ve 2024'ün başında da hisse neredeyse 3,5'ları görmüş. Şu anda 1.90'dan fiyatlanıyor. Evet, diğer şirket haberi Çelik Halat arkadaşlar. Çelik Halat'ın da sermaye tavanı artırım haberi var. Burada SPK'dan onayı dün almışlar arkadaşlar. 4 Haziran 2025'te onay alınmış. Çelik Halat'ın sermaye tavanı 300 milyondan 3 milyara çıkacak. Burada 2.7 milyar TL, yani %900 oranında sermaye tavanını şirket artıracak. SPK'dan onayı 4 Haziran 2025 tarihinde almışlar.
Yine diğer haberlerde tedbir getirilen hisseler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. ADESE arkadaşlar. ADESE payı 10 Haziran 2025 tarihli işlemlerden seans başından 9 Temmuz 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Burada daha önce tanımlanan tedbirlerde açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş. 10 Haziran'da başlıyor. Yani haftaya salı günü başlıyor arkadaşlar tedbir. Haftaya salı günü seans başından itibaren. Bir tane daha tedbir getirilen hisse var. Vişne Madencilik payları 10 Haziran 2025 tarihli işlemlerden seans başından 9 Temmuz 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış. Daha önceki aşamalarda tanımlanan tedbirlerde kredi işlem yasağı tedbiri brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş arkadaşlar. Yine Türkiye Sigorta'nın kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Türkiye Sigorta burada hisse başına nette 0.17 TL kar payı dağıtımı yapacak. Burada haberde bir düzeltme yapılmış. Düzeltmenin sebebi de gerçekleştirilen bedelsiz sermaye artırım nedeniyle nakit kar payı ödeme tutar ve oranlarının düzeltilmesi arkadaşlar. Hisse başına 0.17 TL. Burada kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi 28 Ağustos 2025. Ödeme tarihi yani hesaplara yatacağı tarihte 1 Eylül 2025'miş. Toplamda nette 1 milyar 700 milyon TL kar payı dağıtımı yapılacak. Haftaya da arkadaşlar Enka İnşaat'ın kar payı ödemesi var. Enka İnşaat'ta da hisse başına nette 0.269 TL kar payı ödemesi yapılacak. Burada arkadaşlar haberde dağıtılmak üzere 11 Haziran 2025 tarihinden itibaren, burada 11 Haziran haftaya çarşamba günü yapıyor. Hisse başına brütte %31.66, nette de %26.91 oranında kar payı avansı dağıtılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Yani nakit bakiyeler 13 Haziran 2025 Cuma günü kullanılabilir olacak arkadaşlar. 13 Haziran Cuma günü kullanılabilir olacak. Yine bugün yapılan işlemlerde BIST 100 endeksi %0.12 yükseldi ve 9486.56 puandan kapandı. Bugün para giriş ve çıkışlarını da sizlerle paylaşacağım. BIST 100 endeksinde net para çıkışı 90 milyon TL olmuş bugün. BIST 30 endeksindeki net para çıkışı 119 milyon TL. Tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı 941 milyon TL oldu.
Bugün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde Vişne Madencilik birinci sırada. Vişne Madencilik hissesinde net para çıkışı 328 milyon TL. Derlüks Yatırım Holding'de 252 milyon TL. Koç Holding'de 163 milyon TL. Adesa Gayrimenkul'de 128 milyon TL. Pera Yatırım Holding'de net para çıkışı 123 milyon TL olmuş arkadaşlar. Yine bugün nette en fazla para girişi olan hisselerde de Aselsan birinci sırada. Aselsan'da net para girişi 211 milyon 917 bin TL. Margün Enerji'de 155 milyon TL. Akbank hissesinde 94 milyon TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 79.8 milyon TL ve Sasa Polyester'de net para girişi 62 milyon TL olmuş arkadaşlar. Bugün düşen hisseler de var. İki hisse taban olmuş arkadaşlar. İki hisse taban fiyattan kapatmış. Emin İş Ambalaj ve Ditaş Doğan %9.9 düşmüş. Yine en fazla düşenlerde Green Türk Holding %8.9 düştü. Vişne Madencilik de aynı şekilde %8.9 düştü. Lidya Yeşil Enerji %6.3 düştü. Vanet Gıda %6. Flap Kongre %5.6 düştü. Adel Kalemcilik %5.2. Yüre Yatırım Holding %5.1. Ral Yatırım Holding de bugün %5 düşmüş arkadaşlar. Bugün en fazla yükselenlerde de Pasifik Donanım %10 tavan olmuş. Adesa Gayrimenkul %10 yükselmiş. Derlüks Yatırım Holding ile Edip Gayrimenkul %9.9 yükselmiş. Yine Sanifam Sünger İkiz Kimya %9.9. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ ile Tümosan Motor %9.9 yükseldi. Özderici Gayrimenkul %9.8. Yonga Mobilya'da bugün %9.3 yükselmiş. En fazla yükselen hisselerde bunlar olmuş arkadaşlar. Şimdi yabancı alımlarını sizlerle paylaşacağım. Yabancı alımları 7. haftasına da taşınmış oldu arkadaşlar. 7 haftadır üst üste yabancılar nette borsamızda alım yapıyorlar. Yabancılar 30 Mayıs haftasında 93.2 milyon dolarlık hisse senedi alımı yaptılar. Yurt dışı yerleştiren devlet iç borçlanma senedi tarafında ise 333,5 milyon dolarlık satış yapmışlar. Böylece yabancıların borsadaki hisse alımları 7. haftasına taşınmış oldu. Yabancılar bir önceki haftada 13.2 milyon dolarlık hisse senedi alımı, 148.4 milyon dolarlık da devlet iç borçlanma senedi alımı yapmıştı. Yabancıların önceki haftaki alımlarına baktığımızda 18 Nisan haftasında 269 milyon dolarlık alım yapmışlardı. 25 Nisan haftasında 92 milyon dolar, 2 Mayıs haftasında 173 milyon dolar, 9 Mayıs haftasında 102 milyon dolar, 16 Mayıs haftasında 245 milyon dolar, 23 Mayıs haftasında da 13 milyon dolar alım yapmışlardı. 30 Mayıs haftasında da 93 milyon dolarlık alım yapmışlar. Sizlerle bir de arkadaşlar CVK Maden'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada özet bilgi krom cevheri satışına yönelik olarak Trafigura Limited ile imzalanan offtake anlaşması hakkında açıklama şöyle: şirketimiz CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret AŞ ile küresel emtia şirketi Trafigura Limited arasında başlatılan stratejik işbirliğinin devamı olarak bağlı ortaklığımız Hayri Ögalman Madencilik AŞ ile Trafigura arasında krom satışına yönelik ön alım anlaşması yapılmış. Bu anlaşma ile 2025 yılı Haziran-Eylül döneminde yapılacak krom cevheri teslimatları karşılığında bağlı ortaklığımıza 17.28 milyon ABD doları, burada yaklaşık 675 milyon TL yapıyormuş. Bu tutarda ön ödeme sağlanacaktır. Krom cevherinin nihai satış fiyatı piyasa endekslerine göre belirlenecektir. Ön ödeme tutarını aşan teslimat değerlerine ilişkin tahsilatlar ise ürün teslimatları gerçekleştikçe bağlı ortaklığımız tarafından ayrıca yapılacaktır. Trafigura ile kurduğumuz stratejik ortaklık krom sektöründeki konumumuzu güçlendirmemize yardımcı olacaktır. Bu stratejik işbirliği aynı zamanda bağlı ortaklığımızla birlikte CVK Madenciliğin madencilik sektöründeki uluslararası pazarlama ve ihracat portföyünü de güçlendirmektedir denmiş. Bugün CVK Maden hissesi %4.12'de yükselişte kapatmış arkadaşlar. 12 TL 64 kuruş, %4'te hisse yükselmiş. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bir de bugün arkadaşlar Euro bölgesinin üretici fiyatları açıklandı. Euro bölgesinde Nisan'da üretici fiyatları aylıkta %2.2 düşmüş arkadaşlar. Euro bölgesinde Nisan'da üretici fiyatları aylıkta %2.2 düşmüş. Yıllık artış ise sadece %0.7 olmuş arkadaşlar. Euro bölgesinde Nisan'da üretici fiyatları yıllık artış %0.7 olmuş. Yani oldukça düşük rakamlar. Euro bölgesinde rakamlar çok iyi geliyor arkadaşlar. Enflasyon rakamları çok çok iyi geliyor. Bugün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Banka beklentilere paralel olarak 25 baz puan indirim yapmış arkadaşlar. Mevduat faizini %2.25'ten %2'ye, Ana refinansman faizini ise %2.40'dan %2.15'e, marjinal fonlama faizini de %2.65'ten %2.40'a düşürmüş arkadaşlar. Yani Euro bölgesinde mevduat faizi %2. Zaten Avrupa Merkez Bankası'nın hedefi de %2 idi arkadaşlar ve hedefi tutturdular. %2'ye faizleri düşürdüler. Zaten enflasyon düşük olunca da faizleri de enflasyonla beraber kademeli olarak indire indire geldiler ve hedefi tutturdular arkadaşlar, %2. Evet, şirketlere ve gündeme ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.